Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. 1 Eylül 2016 günü Greg Mulvihill bir telefon aldı. Arayan kişi kendisini özel dedektif olarak tanıttı. Greg'e sürmekte olan mahkeme savaşını kazanmasına yardımcı olacak bazı anlayışlı bilgiler ve kanıtlar sunabileceğini söyledi. Arayan kişi Greg'i manipüle etti ve ondan Santa Fe yolu yakınlarındaki karanlık patikaya gitmesini istedi. Greg, arkadaşı Jason Kovac ile birlikte neredeyse ölümcül bir karşılaşma yaşamak için oraya ulaşmıştı. Ancak ortada böyle bir kanıt yoktu. Bu sadece Greg'i oraya çekmek için bir plandı. O noktada Greg vuruldu. Ama neyse ki mermi kalbine isabet etmemişti ve ölümcül suikastten sağ çıkmayı başarmıştı. Greg Mulvihill 30 Eylül 1970'te doğdu ve ailesiyle birlikte Oregon'da büyüdü. Çocukluğu hakkında pek bir şey bilinmiyor ama Greg, bilgisayar programcılığı alanında kariyer yapmak için 2000 yılında Kaliforniya'ya taşındı. Greg iş hayatında çok başarılıydı, kararlıydı ve işine odaklanmıştı. Kendisi için iyi şeyler yapmaya kararlıydı. 34 yaşında Greg yerleşme ve kendi ailesine sahip olma zamanının geldiğine karar verdi ve bir flört sitesine katılmıştı. Diana Lovejoy adında bir kadınla burada tanıştı. Teknoloji ve zindeliğe ortak ilgileri vardı. Bu yüzden gerçekten iyi anlaştılar. Arkadaşlar ve aile başlangıçta ilişkilerinin mükemmel olduğunu ve bunun çiftin hayatında mutlu bir dönem olduğunu söylediler. Greg ve Diana 2 yıllık birlikteliğin ardından Ağustos 2007'de evlendiler. Düğünlerinin ardından Kaliforniya, Carlsbad'da varlıklı bölgelerinde birlikte bir ev satın aldılar. Bundan kısa bir süre sonra Greg ve Diana bir bebek denemeye başlamak istediklerine karar verdiler. Ne yazık ki bu onlar için kolay olmadı ve Diana 8 düşük yaptı ve her kayıpta ilişkileri daha da gerginleşmişti. Buna rağmen çift son bir kez bebek sahibi olmayı denedi ve Diana bu bebeği sonuna kadar taşımayı başarmıştı. 12 Eylül 2012'de sağlıklı bir erkek bebek dünyaya getirdiler. Oğullarının doğumundan kısa bir süre sonra Greg omzundan sakatlandı. Bu nedenle işi bırakmak zorunda kaldı ve bu Diana'yı eve ekmek getiren tek kişi olarak bırakmıştı. Bu çok fazla stres yarattı ve Temmuz 2014'te Greg boşanma davası açmıştı. Diana Lovejoy 26 Ekim 1972'de Güney Kaliforniya'da doğdu. Çocukken Mountain High School'a gitti ve ardından 1994'te San Diego'da Fransızca, edebiyat, müzik ve psikoloji alanında lisans derecesi almıştı.
Diana ile konuşması kolay, akıllı ve komikti. Arkadaşları onun etrafında olmak için harika bir insan olduğunu ve istediği zaman disiplinli ve odaklanmış olduğunu söylüyorlardı. Diana okulda parti kızı değildi. Tüm zamanını ve enerjisini çalışmalarına ve asıl ilgi alanı olan fitness'a harcardı. Diana egzersiz yapma konusunda son derece tutkuluydu ve sık sık dışarıda yürüyüş yaparken, bisiklete binerken veya yüzerken bulunabilirdi. Diana çalışmaları sırasında Nokia'da yarı zamanlı bir iş buldu. Mezun olduğunda tam zamanlı olarak bu görevi üstlendi ve profesyonel hayatında çok iyi gidiyordu bu iş. 4 yıl Nokia'da kaldı ve ardından diğer yazılım şirketleri için diğer teknik yazar pozisyonlarına geçmişti. Başarılıydı ve yılda 100.000 doların üzerinde para kazanıyordu. Mart 2005'te Diana, Greg ile bir flört sitesinde tanıştı. İkisi teknolojik ve zindelik konusundaki ortak ilgi alanları üzerinden bir bağ kurmuştu. 2008 yılında Diana, yazılım yazma işinden ayrılmaya ve fitness alanında kariyer yapmaya karar verdi. Başarılıydı ve çoğunlukla insanların triatlonlar için eğitilmesine yardımcı oluyordu. Ayrıca bu sıralarda da YouTube'da sağlıklı yemekler ve yemek pişirmeye odaklanan videolar çekmeye başlamıştı. Diana, 2012 yılında sağlıklı bir erkek bebeği doğurdu. Ancak hamileliği çok yüksek risk taşıyordu. Oğulları dünyaya geldiğinde Diana ve Greg'in evliliği çöküyordu. Haziran 2014'te Diana, Greg'in uyurken kendisine cinsel tacizde bulunduğuna dair bir iddiada bulundu. Ayrıca oğullarına da cinsel tacizde bulunduğunu iddia etmişti. Greg, Diana'dan geçici bir uzaklaştırma emri aldı ve Temmuz 2014'te boşanma davası açmıştı Greg. Boşanma davaları ve velayet mücadeleleri çok çetin geçti ve 2 yıl sürdü. Oğullarını çevreleyen cinsel istismar iddiaları nedeniyle boşanma anlaşmasında Diana tercih edildi ve Greg'e haftada yalnızca 10 saat oğluyla gözetim altında görüşmesine izin verildi. Taciz iddiaları soruşturulurken hem Greg hem de oğulları çeşitli değerlendirmelerden geçmek zorunda kaldı. Kasım 2015'te tamamlandı ve dahil olan herkes Greg'in oğluna kötü davranmasının hiçbir yolu olmadığını söylemişti. Profesyoneller Greg'in oğlunun birincil bakıcısı olmasını tavsiye etti ve başka bir karar verilmişti. Greg ve Diana artık oğullarının velayetine yarı yarıya sahiplerdi. Bu karardan kısa bir süre sonra Diana yeni bir ilgi gördü. Bu ilgi silahlardı. Carlsbad'daki evinin yakınlarında yerel bir silah poligonu olan bir atış poligonunda atış dersleri almaya karar verdi. Silah eğitmeni Weldon McDavid Jr. ile burada tanışmıştı. Bu sırada Weldon yaklaşık 48 yaşındaydı. Diana ile tanışmadan önce Weldon hakkında çok az şey biliniyor. Gerçekte bilinen tek şey Deniz Kuvvetleri'nde 12 yıl görev yaptığı ve evli olduğuydu.
Diana Weldon eski kocasından korktuğu için atış dersleri aldığını ve kendisini ve oğlunu koruması gerektiğini açıklamıştı. Bu Weldon'ın başına ilk gelişi değildi. Birkaç yıl önce Crystal Harris adında bir kadın atış poligonuna gelmiş ve Diana ile aynı şeyi söylemişti. Weldon ona nasıl ateş edileceğini öğretmeyi kabul etti. Evinde güvenli saklanma yerleri gösterdi ve nefsi müdafaa hareketlerini öğretti. Diana mahkemenin verdiği para cezasını ödeyemeyeceğini anlayınca Weldon McDavid ile birlikte erkek arkadaşı silah eğitmenin yardımıyla Greg'i öldürmeye karar vermişti. Greg uğradığı bu saldırıdan sağ çıkmayı başarmıştı. Polis Greg'in vurulma sebebinin ne olabileceğini öğrenmek istemişti. Daha sonra polis biraz araştırma yaptıktan sonra Greg'in boşanması ve oğlunun velayetiyle ilgili bir davanın ortasında olduğunu tespit etti. Polis sokakta gece yürüyüşünün nedenini sormuştu. Bu yüzden Jason onlara Greg'in bir müfettişten bazı kanıtlar aldığı iddia eden bir telefon aldığını ve Greg'e bir göz atması için bir şans vereceğini söylemişti. Jason ayrıca Greg'in kendisini arama hakkındaki bilgilendirdiğini ve endişeli göründüğünü, bu yüzden ona katılması istediğini söylemişti. Mahkemede ayrıca Diana Lovejoy'un McDavid'i kocasının kendisine cinsel tacizde bulunduğunu ve oğlunun taciz ettiğini söylemeye zorladığı raporlar ortaya çıkmıştı. Daha sonra bunu mahkemede söylemesi için ise kendisine 2000 dolar verdiğini söylemişti. Mahkeme onların kararını bozdu ve velayetin tamamını Greg Mulvihill'e verdi. Diana'nın oğlunu haftada bir kez sadece 10 saat ziyaret etmesine izin verildi. Mahkemede Diana Lovejoy'un teyzesi Diana Clark Lovejoy'un bir zamanlar kendisine sorduğu şeyi mahkemeye anlatmak için geldi. Lovejoy, teyzesine Greg'i korkutabilecek veya öldürebilecek birini tanıyıp tanımadığını sormuştu. Jüri üyelerinden biri hakime bunun dikkat edilmesi gereken en önemli nokta olduğunu söylemişti. Mahkeme her şeyi dinledikten ve hakimin önünde kanıtları topladıktan sonra hem Diana Lovejoy'u hem de McDavid'i suçlu buldu. Diana 26 yıl, McDavid ise 56 yıl hapis cezası aldı. Duruşmadan bu yana Greg gözden uzak kaldı. Hala Kaliforniya Carlsbad'da yaşadığı ve artık kendisinin ve Diana'nın oğlunun velayetinin kendisine ait olduğu düşünülüyor. Greg o gece çok şanslıydı ve sadece bir kurşun aldı. Kurşun koltuk altından girdi ve sırtından çıktı. Kalbinin solundaydı ve kaçmak için dönmeseydi bu kurşun ölümcül de olabilirdi.